Şimdi çuvallara üzümleri katacağız. Sonra bunların ağzını bağladıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi ayağımda çizmeler var. Bunlarla çiğneyeceğiz ve içindeki akan şıra, üzümün suyu kovalara dolacak inşallah. Bu şekilde böyle bir sistem hazırladık. Yapmaya devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Yıkadın mı sen de? Gel.
Ben senden mi dedim?
Hadi bakalım.
Hemen sen onda sıracağım oraya.
Ha, hadi. Evet, çiğniyoruz birazdan. Evet, su akmaya başladı. Ha. Hadi bakalım. Allah Allah.
Gel gel gel. Gel.